Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Dostlarım selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere birlikte vizelere çalışalım adlı bir video çekiyorum. Arkadaşlar şöyle, ben dersler başladığından beri hiçbir dersi dinlemedim adam akıllı. Yani derslere giriyordum hocalar yok yazmasın diye ama asla dersleri dinlemiyordum. Ve vizeler geldi. Tahminimce çoğu kişinin vizeleri bu tarihlere denk gelmiştir zaten. Düşündüm yani vizeler geldi, hiçbir dersi dinlemedim, ders çalışmak istemiyorum asla, ne yapabilirim? Bir arkadaşım da şey dedi, Zeynep dedi, benimle işte vizelere çalışın gibi bir video çekebilirsin. Ben de düşündüm, aslında çok mantıklı yani hem ben, benim için bir şevk olur, ben de çalışmak isterim, hem de bir video konusu olur dedim. Ve bu videoyu çekmeye karar verdim dostlarım. E, bu arada ben P D R ikinci sınıf öğrencisiyim. E, bugün hani hangi dersi çalışayım diye düşündüm ve temel istatistiğe karar verdim. Arkadaşlar bunun sebebi de hani sekiz ders alıyorum bu dönem. Düşündüm yani acaba hangisine çalışabilirim? En zor, böyle ne bileyim beni korkutan ders olarak bu geldi ve ben de bu dersi çalışmaya karar verdim. Bu arada bu videoda sadece bir ders çalışacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hiçbir ders dinlemedim ve ilk haftadan başlayacağım. Yani şu an video elli altı dakika düşünün, durdurup not almak falan filan uzun sürer, onun için bu derse karar verdim. Daha fazla lafı uzatmayayım dostlarım. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. O zaman videonun ilerleyen dakikalarında görüşürüz.
Ders kapsamında şu an bir aradayız.
Hoşçakalın.
Ee, lütfen bana e, ses ve görüntüyle ilgili geri dönüt yazabilir misiniz? Herhangi bir sorun var mı? Yoksa ben e, temel istatistik dersine başlayacağım.
Başlayın hocam.
Tamam Merve, teşekkür ederim.
Niye bu kadar mutluyum?
Ee, dönüt, dönüt için. Betül, teşekkür ederim. Raziye, teşekkür ederim. O zaman dersimize başlayabiliriz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet, e, gelişim psikolojisi iki dersinden sonra şu an temel istatistik dersinde beraberiz. Tabii e, gelişim psikolojisi ikiye oranla sanırım temel istatistik dersinde biraz daha heyecanlısınızdır diye düşünüyorum. Biraz daha belki kaygı düzeyiniz yüksek olabilir. Çünkü istatistik deyince böyle sanki komplike, çok karmaşık, çok zor yapılması, başarılması, e, sanki böyle öğrenci zorlanacakmış gibi düşünebiliyor.
Benim kaygı düzeyim çok yüksek arkadaşlar. Bu dersten korkuyorum.
Bunu öğrencilerimizin verdiği geri dönütlerden yola çıkarak tabii ki söylüyorum.
Evet hocam.
Fakat e, hayatında bir gerçeği istatistik. Çünkü e, yaşamımızın hemen hemen her alanında karşılaşıyoruz.
Arkadaşlar bu böyle giderse ben nereden not alacağım?
Çok basit bir örnek. Diyelim ki e, şu an yüz, yaklaşık yüz otuz olmuş, yüz otuz tane programda P D Anabilim Dalı, lisans programı var.
Çok uz- çok uzuyor. <laughs> Zamanda dinlemezsek böyle olur. Siz benim gibi yapmayın.
Bu yüz otuz e, tane anabilim dalı ortalama diyelim ki
İlerleteyim birazcık dostlar.
e, işte e, siz mezun oluncaya kadar dedik ki
Arkadaşlar hep bir şeyler anlatıyor ama dersle ilgili değil. Ben nasıl bulacağım?
istihdam yüzde sen neyi taramak istiyorsan şuradan e, gerekli filtreleri, süzmeleri yaptıktan sonra bilgileri daha anlamlı hale getiriyor. Verilerin örgütlenmesini ve analiz edilmesini, yani somutlaştırılmasını sağlıyor.
Arkadaşlar şu an başındayız.
Birdenbire dedik ya işte sosyal zeka, sosyal beceri, sosyal farkındalık ile internet bağımlılığı arasında ilişki var.
Zaten bahsettiğim gibi hoca işte tanımlarından falan bahsediyor.
Bunu söz olarak da ifade edebilirsiniz ama bilimsel e, verilerle, analiz sonuçlarında doğru yöntemlerle sonuçları ortaya koyduğumuzda bu işi somutlaştırılmış yirmi iki kişilik veri grubuna baktığımızda e, küçük veri gruplarının ya da daha büyük veri gruplarından belirli çıkarımda bulunma amacıyla kullanılması.
Şu an bunlara not tutmaya gerekli değil yani. Boş yere not tutmak istemedim. İlerleyince tutacağım.
Yani bu büyük veri grubu da olabilir, fakülte olabilir, üniversite olabilir ya da Malatya ilinde okuyan bütün beşinci sınıf öğrencileri olabilir.
Bu da ne? beşinci sınıftalar ve Malatya'da yaşıyorlar. E, bu evrenden alınan yüz elli kişilik bir grupsa örneklem olarak adlandırılır. Ya da ben internet bağımlılığı ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum ortaokul ve lise öğrencilerinde. Diyelim ki bu
Bu örneği yazarsam anlayabilirim. Malatya'daki tüm beşinci sınıf öğrencileri bir evrendir. Buradan yüz elli kişilik bir grup alınırsa örneklem olur. Yani bu örnek aslında insanın aklına yatıyor yani. Bu örneği anladım. Ancak şemayı hiç anlamadım arkadaşlar. Neyse yani bir türlü çıkartırım diye düşünüyorum.
ortaokul ve lise öğrencileri Malatya'da kaç öğrenci var? otuz sekiz bin öğrenci var diyelim, örnek söylüyorum. Bu otuz sekiz bin öğrenciden iki bin kişiyi e, seçersem çalışmama, yani otuz sekiz bin kişilik evrenden iki bin kişilik bir örneklem e, almış olurum çalışmamla ilgili. E, Aysel e, şey yazmış, hocam bu slide sisteme yükleyecek misiniz? Bunu ben dersin içerisinde yüklemiştim aslında ama oradan e, görebiliyor olmanız lazım. Bu doküman dersin içerisinde yüklü. E, oradan kullanabiliyor olmanız lazım diye düşünüyorum.
Anlıyormuş gibi yapıyorum arkadaşlar. Evrene pozitif enerji veriyorum. Anlıyorum, çok güzel.
Bununla ilgili dönüt yazarsanız ona göre cevap veririm.
Anlıyorum. <laughs>
Örneğin başka bir örneğe bakalım. Bir pazarlama ajansı, yani yeni işe alınmış bir araştırmacı olarak sizden piyasa için yeni çıkacak olan bir patates cipsinin ismini belirlemek için bir araştırma
Ben yiyeyim bir yandan. Ne olacak? Evet hocam anlatabilirsiniz. Devam. Devam ki.
Yani biraz daha e, durumu e, somutlaştırmış oluyoruz.
Kim yazacak bilmiyorum ama.
Ortalama bazen M harfiyle de gösterilir ve, ve tipik averaj ve en merkezi puan olarak da adlandırılır. Çünkü farklı kaynaklarda farklı şekilde karşımıza çıkabilir. Bunları bilmenizde yarar var. Başka bir istatistik kitabı okuduğunuzda veya bir araştırma raporu okuduğunuzda M eşittir kırk beş gibi bir şey görebilirsiniz.
Çok soğuk bir süt.
Bu büyük olasılıkla ortalamanın kırk beşe eşit olduğunu gösteriyor. Formüldeki küçük küçük M harfi ortalamanın hesaplanacağı örneğin büyüklüğünü gösteriyor. Aslında
Arkadaşlar diyor ki ortalama bazen M harfiyle gösterilir. Tipik averaj ve en merkezi puan olarak adlandırılır. Arkadaşlar bir tek bana mı zor geliyor? Lütfen P D R okuyan öğrenciler aşağı yorum yapabilir mi? Bu gerçekten zor bir ders değil mi? Neyse bunu not alayım. Tipik averaj olarak adlandırılır. Süper.
örneklemden alınıyorsa M evrenle ilgili bir değerse aslında N olması gerekiyor.
Hmm. Arkadaşlar bakın burada formülü açıklamış. Şimdi size gösteriyorum. Birazcık şarkı falan mı dinlesek dostlar? beş saniye tabii, yoksa YouTube'dan şey yeriz telife. Mesela ne diye dinleyebiliriz? Şey dinleyelim. Uzunlar yanıyor aramızda. <laughs> Bu iş hepimize fazla. Rezil oldum dostlar. Dostlar, dostlar, dostlar. Ben evde böyle çıldırıyorum dostlarım. Dur. Nerede söylüyordu tam? Burası değil. Bundan genelde. Yanıyor aramızda. Bu iş hepimize fazla. Geceyi böler. Bu kadar. Başka beş saniyeni dinleyelim. Seni dert etmeler.
beş saniye doldu. <laughs> Dostlar cidden çok sıkıldım ya. Uf. Niye böyle bir dersimiz var? Neyse öyle demeyeyim. Bunun cevabını almıştım çünkü. Bakın şöyle tuttum notları. Ay bir dakika. Bir şöyle, bir de şöyle bir sayfa tuttum. Allah gösteremiyorum. Yani çok da bir not tutmadım açıkçası. Devam edelim bu videoyu, e, bu dersi.
Arkadaşlar az önce ortalamayı bitirdik. Çok şükür. Şu an ortancanın hesaplanmasındayım. Onu yazıyorum. Belli bir formülü yokmuş ortancanın. İşte öyle yazıyorum dostlar. Arkadaşlar moda geçtik.
Modun hesaplanmasına baktığımızda, örneğin üç yüz kişinin parti üyeliklerinin dağılımına baktığımızda işte demokratlar, cumhuriyetçiler, bağımsızlar.
Son.
Ee, burada modu en sık tekrarlanan değer dedik ya, en sık tekrarlanan, en sık hangisi tekrarlanmış?
Çok sıkıldım aşırı.
Bağımsızlar. Buradaki modumuz ne?
Arkadaşlar ders bitti. Ben de bittim. Gerçekten çok yoruldum. Çok zor bir ders. Düşüncelerimi söylemek gerekirse. Ve daha birinci videoydu bu arkadaşlar. Yani diğerlerini düşünemiyorum. Nasıl ilerleyeceğim? Cidden belim ağrıdı yani. Bir saatten fazladır burada oturuyorum. Size notlarımı göstereyim. Şöyle. Şöyle not tuttum arkadaşlar derste. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Vizeleriniz de inşallah güzel geçer. Yani umarım benimki de <laughs> güzel geçer arkadaşlar. Bu daha başlangıçtı. Allah yardımcımız olsun. Başka diyecek bir şeyim yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi de unutmayın.